Charlie Papa Tango Sierra Manavgat Meydan.
Papa Tango Sierra devam edin.
Efendim bir sekiz pisti için motor çalıştırma ve taksi müsaadesi rica ediyoruz Papa Tango Sierra.
bir sekiz pisti için motor çalıştırma ve taksi serbest. Papa Tango Sierra.
Teşekkürler. Manavgat Meydan Papa Tango Sierra.
Papa Tango Sierra, Manavgat Meydan devam edin.
Efendim e, son yaklaşma için esas bacağa dönüş, e, dönüş müsaadesi ve e, dört yüz fite alçalma müsaadesi istiyoruz.
Anlaşıldı. dört yüz fite alçalma ve esas bacağa dönüş serbest. Rüzgar bir, e, yüz elli dereceden beş knot. Tamam.
Manavgat Meydan esas bacağa dönüşe serbest, rüzgar beş knot, Papa Tango Sierra.
Papa Tango Sierra, Manavgat Meydan. Final bacağında anons edin. Talimat.
Manavgat Meydan anlaşıldı Papa Tango Sierra. Manavgat.
Meydan Papa Tango Sierra.
Papa Tango Sierra dinliyorum.
bir sekiz pisti için inişe hazırız. İniş müsaadesi Papa Tango Sierra.
Anlaşıldı. bir sekiz pistine iniş serbest. Ee,
Manavgat Meydan inişe bir sekiz pistinden serbestsiz. Teşekkürler Papa Tango Sierra.
Five hundred. Hundred above.
Okay, autopilot off.
Four hundred.
Yes, we single. Land, get one.
Minimum.
Continue.
Three hundred. Two hundred. One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty. Retard, retard, retard.